Merhabalar, ben Doktor Ömer Akçağıl. Çocuk Sağlığı Hastalıkları ve Sosyal Pediatri uzmanıyım. Kağıthane Kızılay Hastanesi'nde çalışıyorum. Sizlere bugün çocuklarda öksürük nedenlerini ve öksürüğe yaklaşım konusunda bilgiler vermek istiyorum. Öksürük solunum yollarının en önemli savunma mekanizmalarından birisidir ve solunum yollarından vücuda girmekte olan birçok enfeksiyona ya da yabancı cisime karşı vücudun verdiği bir cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. Özellikle de kış aylarında çocuklarda öksürük polikliniklere başvurmanın en önemli sebeplerinden birisidir. Öksürüklerin e, nedenlerine baktığımız zaman yaş grubuna göre değişkenlik göstermekte. Küçük çocuklarda özellikle beslenmeden sonra olabilecek aspirasyonlar, yabancı cisimlere bağlı bir takım boğulma olayları öksürüğe bir sebep olabilecektir ve bu acil müdahale edileceğinden çok önemlidir. Bunun dışında en sık öksürük sebebi üst ya da alt solunum yoluna bağlı enfeksiyonlardır. Üst solunum yolu enfeksiyonlarında öksürük genellikle beraberinde ateşe, burun akıntısına, hapşırmayla birlikte olurken alt solunum yolu enfeksiyonlarında ise tablolar daha şiddetli olup öksürükle beraber nefes alıp vermede zorluk, balgam çıkarma ve yüksek ateş gibi belirtiler öksürüğe eşlik etmektedir. Öksürükle karşılaştığımızda bir evde çocuğumuzda özellikle öksürükle beraber hangi şikayetlerin eşlik ettiğini ve öksürüğün gidişatını ve şiddetini takip etmemiz büyük önem taşımaktadır. Öksürükle beraber çocukların nefes alıp vermesinde zorluk varsa, morarma varsa, burun kanadı solunumu oluyor ise, göğüs kaslarının yukarı aşağı doğru çekilmeleri görünüyorsa bu acil olarak çocuğun hastaneye götürülmesini gerektiren bir öksürüktür. Bunun dışında öksürükle beraber hafif bir ateş olduğunda, e, hapşırma olduğunda, göz yaşarması olduğunda bu daha çok e, basit nedenle evdeki bir takım destekleyici tedavilerle öncelikle ailelerin e, çocuklarını rahatlatmaları, bu rahatlamaya rağmen hala iler, şikayetlerde düzelme olmadığında da hastaneye başvurmaları önem arz etmektedir. Özellikle altı ayın altındaki çocuklarda öksürük her zaman önemli bir hastalığın belirtisi olabilmektedir. Kış aylarında gördüğümüz influenza, respiratuvar sinsityal virüs enfeksiyonlarında başlangıçta çok hafif olarak başlayan öksürük saatler içerisinde çok hızlı ilerleyerek bebeklerde ciddi nefes darlığına ve solunum sıkıntısına yol açabilmektedir.
Ve bu açıdan da özellikle altı ay altındaki bebeklerin çok önemli bir şekilde yakından takip edilmesi gerekmektedir. Bir diğer konu gene süt çocukluğu grubunda özellikle e, yabancı cisimlere bağlı beslenirken e, veya bir şey yedirirken ya da çocuk e, etrafta oynarken aniden başlayan morarma ile birlikte karşımıza çıkan öksürüklerde de bir yabancı cisimi bağlı bir e, boğulma vakasını göz ardı etmemeliyiz ve buna yönelik e, çok dikkatli olmalıyız. Öksürüğün bir diğer nedeni de alerjik olaylar. Özellikle e, sonbahar döneminde ya da yaz döneminde, yani mevsimsel olarak artış gösteren ve öksürükler dışındaki dönemlerde tamamıyla normal görünen çocuklarda alerjik öksürük nedenlerini ve bunların en önemlisi olan saman nezlesi, alerjik riniti ve çocukluk çağı astımını da düşünmemiz gerekmektedir. Belli periyotlar halinde tekrarlayan öksürük, hırıltı şikayetleri olan çocuklarda muhakkak alerjik hastalıklar ve astım yönünden tahlil ve tetkiklerin yapılması ve muayene olunması büyük önem taşımaktadır. Ee, çocukların öksürükle karşılaştıklarında evde yapılacak basit öksürüklerde özellikle ılık suyla, bitki çaylarıyla ve nemlendirme yöntemleriyle boğaz mukozasının, solunum yolları mukozasının nemlendirilmesi büyük önem taşımaktadır. Ayrıca ortam kirleticileri olan sigara gibi, kimyasal maddeler gibi, temizlik ürünlerinin buharları gibi bir takım alerjik nedenlerden de çocukları muhakkak uzak tutmak öksürüğün semptomlarını, öksürük semptomunu azaltmada katkı sağlayacak. Özellikle yaş grubuna bağlı olarak ateş, yüksek ateşin, solunum sıkıntısının, beslenme bozukluğunun eşlik ettiği tüm öksürüklerde çocuklarımızın muhakkak e, polikliniklerde muayene ettirilmesi e, hastalığın e, ilerlememesi açısından büyük önem taşımaktadır. Diğer taraftan aralıklı olan, tekrarlayan ve mevsimsel özellik gösteren çocuklarımızda da alerjik açıdan hem alerjik rinit, saman nezlesi hem de astım açısından atlanmaması için takibi çok büyük önem taşımakta. Küçük çocuklarda da aspirasyon, mide reflüsü gibi öksürüğün nadir de olsa nedenlerinin gözden kaçırılmaması son derece önem arz etmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.